Dedikodu yapmak, yargılamak ve başkalarını eleştirmek aslında beynini değiştiriyor. Seni daha az odaklanmış, daha az üretken ve mutsuz biri yapıyor. Her dedikodu yaptığında beyninde o davranışa ait sinir yollarını güçlendiriyorsun. Buna Hebb yasası deniyor. Birlikte ateşleyen nöronlar birlikte bağ kurar. Yani sürekli başkaları hakkında konuşursan beynini dışarıya, sorunlara ve eksiklere odaklanacak şekilde yeniden programlıyorsun. Araştırmalar ayrıca kronik stres ve negatif düşünmenin beynin prefrontal korteksini küçülttüğünü gösteriyor. Bu bölge odaklanma, duygusal denge ve karar verme becerilerinden sorumlu. Kısacası dedikodu yaptıkça beyninin yaratıcı ve üretken kısmı zayıflıyor. Yerine yargılayan ve reaktif kısmını güçlendiriyorsun. Ama bunun tersi de mümkün. Şükran duymak, pozitif düşünmek beynini tam tersi yönde dönüştürüyor. Her kelimen, her düşüncen aslında bir eğitim ve beynini hangi yöne eğittiğin senin seçimin.